Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars öyle eğlencesine oynayacağız. Birazcık kısa olur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bazen böyle kesebilirim. Kesmem lazım. Sorgulamayın. Çevrim dışıma hazır verimime sıkıntısı oldu. Buradan ha tamam. Oldu. Hadi videoyu keseceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dislike. Bunun sadece bu var. Vuralım. Vur. Vur. Bu adam bu Crow çarpılıyor. Orayı ben pek anlamadığımdan dolayı orayı değiştirebiliriz. Zehirle. Tam içine girip attım ultiyi. Uy! Çok iyi hasar verdi arkadaşlar. Var ya, o kadar iyi bir hasar verdi ki. Bir de zehri var. Çok iyi oldu. Hayır, AFK. Hı. Ben de oyun bir daha ulti işine girip atacağım. Arkadaşlar o kadar iyi bir hasar veriyor ki. İşinden attığınızda. Hani tam böyle roket atarken falan içine girip atacağınız Crow'la öyle böyle bir hasar veriyor da işte girmek sıkıntı. Girdikten sonra kaçarsınız da giremiyorsunuz. Tam füze sıkarken hani öldürüyor yani derken. Bir de zor modda oynamaya başladık çünkü videonun kaydını iki kere aldığım için oraya geçtik. Arkadaşlar isterseniz yan hesabımı kastım adlı videoda gelebilir. Yan hesabım 1000 kupa şu anda. 2000 kupa, hatta Bazut'ta 2000 kupa, o da benim bir yan hesabım ama şu anda yan hesabım adam neden adam adı adam olması gerekiyordu, adam yaptım. Adam. Belalı inekten de oynayabilirim. Adı birazcık belalı inek. Arkadaşlar çok saçma adları var hesaplarımın. Lütfen oraları karışmayanız, adlarımı öyle koyasım var. Birisinin adı belalı inek. Birisinin adı işte belalı inek. Gidiyor ya saçma sapık adlar. Belalı inekten de çıkalım. O 150 kupalarda. Onu pek kasmıyorum. Kulübe geldi işte öyle. Zevkini açtım. Oy.
Hı hı. Nasıl hayatta kalırız robotla? Arkadaşlar tek başıma bunu bitirdiğim videosu da gelebilir. Onu da adamdan veya Bazutle'den çekerim. Adamdan çekeceğim arkadaşlar bunu çünkü adam gibi bir hesap. Uy, çok vuruyor. <laughs> Ya oyun oynayayım dedim böyle. Kandırayım bunu böyle. Kandıramadım. Ya bu SK D D B M çok noob ya. Ulti oraya neden atıyorum? Upuzun ultisi var. Nasıl ay oynayamadım. Yavaşla. Tam şöyle ultiyi basmam lazım o zaman. Çok iyi bir hasar verir. Hayır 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 hayır. Hayır ne olur. Lütfen azıcık daha yaşayın. SK demizimizin yaşamasına pek gerek yok zaten. Sadece biz doğalım diye yani az bir hasar veriyor. Birazcık noob oynuyormuş. Ultiyi neden hani kaçacaksın oraya atarsın ki? Hadi emoji basıyor yarım saattir. Ben bir emoji bak. Böyle bir emoji basacağım bak. Crow yakışıklı bir karakter olduğu için. Tabii nasıl yakışıklı oluyor? İnsan değil karga. Hayır hayır hayır. Ya. Ama önüme çıkmış. Şuna çok gıcık alıyorum. Crow yakışmıyorsa iyi. 640 altın aldım. En iyi arkadaşlar devam. Burada Edgar'la oynayacağız. Az görevleri ben de bakayım. Bir iş yapar. Ama ikinci vuruş birazcık iyi arkadaşlar. O yüzden seçtim. Yoksa bir işe yaradığından değil yani. Hazır verebilirsin. Hadi hazır verebilirsek. Maça başlarsak azıcık bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çift hesaplaşmadan devam edeceğiz. Öyle karar verdik. Çift hesaplaşmada devam ediyoruz. Hadi bir hazır verebilirsek. Verdik hazır. Veremedik hazır. Verdik. Çift hesaplaşma oynayacağız şimdi.
Resim çizeceğim ben. Çizelim işte böyle bir şeyler. Tamam biliyoruz. <laughs> Vav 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 vav. No no no, hayır hayır hayır. Ben bunu alacağım bak. Ama yanında Edgar var. Bu nasıl bir combo abi? Ya abi bu ne? Bu ne? Bak. Ha ha ha. Edgar'ı öldüreceğiz. Öldürürsün. Hadi ya. Hadi ya. Hadi bir Edgar'ı alsak şu takımı alın bak. Ya hayır, çok kötü kaybettik ya. Yok. Çok kötü kaybettik. Tekrar. Hazır. O da şey var. Dur ben de basayım. Neyse boş ver basmayalım. Bir başlayabilirsek. Heh, başladık. Oyun böyle açılımı çok uzun. Bu yüzden hani şey ya, oyun hani açılmıyor artık. Uzun sürüyor. 5 saniye. Nereye gidiyorsun? Wow, aldık. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Canı 5. Tamam. Hayır, zehre gideceksin. Hala ben Eevee'ye gıcığım arkadaşlar. Ben bir anım var şimdi anlatsam arkadaşlar. Neydi siz biliyorsunuz, biliyor musun? Şimdi arkadaşlar ben uy! Ya hayır, atladım yere bak ya. Şimdi Eevee oynayalım. Böyle her taraf suydu. Bir tane Eevee var. Bir sulardan gidebildiği için de gıcık oldum. O kadar gıcık oldum ki arkadaşlar anlatamam. O yüzden ona çok gıcık oluyorum ama çok tatlı bir videom dediğim gibi çok bücür böyle tatlı bir şey. Küçük böyle. O yüzden. Yoksa çok da böyle şey birisi karakter böyle. Çok gıcık. Böyle tatlı gözlüklere bakmayın. Resim çizeceğim maçın ortasında. Canım öyle istiyor.
Ay, ay oyundan aşağıdan atacak. Benim yüzümden kaybedeceğiz ya. <laughs> Ya peşimden geliyor ya. Bu canım çok az kaldım. Bir de eğlencesine oynuyoruz, bir amacımız yok yani. Çok az canım var ya. Hayır. Aa, Z'ye gittim. Dayanamadım. O 8 bit bir yanına girse love bu kemine ya. Blue. Bak alabiliriz gibi geliyor, yok. Başka şansımız yok. Başka şansımız yok. Ya işine girip 15 şey aldım. Ama AFK'ydı. <laughs> Maalesef. Adamlar çok yük toplamış ama olsun. Arkadaşlar bunu öylesine oynadım. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı kadar siz beni mutlu edersiniz. Neredeydi o buton? Bay bay.